Herkese selam. otuz üç yaşım var. Arkadaşlar başta gördüğünüz gibi her şeyin bir sonu olduğu gibi bu oyunun da bir sonu varmış. Arkadaşlar final bölümdeyiz. Bu karıyı milyoner etti. Milyoner bir şey çekti. Daha demin reklam geldi arkadaşlar. Bu çocuğu da yüzde yüz mutlu ettik. Bunu da yüzde yüz mutlu ettik. Diyorsunuz ki abi çocuk yapacaksınız ikisini. Yine çocuk olmuyor ki. <laughs> Onları fullemeye gerek yok da yine fullleyelim çünkü final bölümündeyiz, bitiyor. Oyunu sileceğim. <laughs> Milyoner olduk. Çantaya bak, çantasına bak. Oha. <laughs> O yüzden arkadaşlar her şeyin bir sonu olduğu gibi bunun da bir sonu varmış be. Nay, nay. Ama o günkü bu arkadaşlar gördünüz mü? Ama nasılına bıraktım kendimi. Hakkı rahmet ben böyle. Ben böyle vurdum. Orada kapı gözüküyor. Dur. <laughs> Dur. Şimdi aşağı ineceğiz. Bu ikinci katı da şey etmiştik arkadaşlar. Durduralım. Ben açamıyoruz ki kapıyı. İkinci katı aç. Burayı da boom etmiştik. Gördüğünüz gibi hakkı rahmetine. Bir tane arkada oynayan adam vardı lan reklam. Aha bakın burada bir tane var. Bakın burada bir tane var. Cigara içeceği. Duvara baka baka oynuyor adam. Bu da <laughs> duvara baka baka oynuyor amına. <laughs> Arkadaşlar şimdi biz bu dükkanı aldık ama siz çok PlayStation dizmemi istemişsiniz. PlayStation dizeceğiz o zaman. Şu üst katımız vardı ya bizim. Oraya PlayStation dizeceğiz mi? Abi şey arkadaşlar PlayStation e, da bir tane aramız vardı ya orada bizim. Ara açmıştık üst katta. Orayı çok PlayStation istemişsiniz. Biz de tabii ki sizi kırmayıp yapacağız. Oha lan. Koruma helal olsun la sana. Gördüğünüz gibi dükkanımızın son hali. Elektrikleri ben kesmiştim. Gördüğünüz gibi buraya işte şu araya. Bak buraları hep düzdük. Burayı hep PlayStation istemişsiniz. PlayStation düzmemi istemişsiniz. Buraya hemen PlayStation dizeceğiz. Ama ilk önce biz ama dükkanı açalım, bir para kasalım. Tabi tertemiz dükkan süpürmüyor.
Açıl susam açıl. Bu açılana kadar bir şey yapalım. Açıldı bile. Dedim tuvaleti temizleyelim de boşver. Açtık ya. Dükkana gelirler şimdi. Dükkana, dükkana, dükkana. Lan dur, kapattık ameliyatı. Hırkız mırkız gelirse döverler işte. Şimdi PlayStation beş dizelim biz. Xbox dizmeyelim. Xbox'ta zaten PlayStation beş aynı paraymış. Ama biz masayı nasıl, nasıl yapacağız? Masa hangisi? Masa hangisi işte? Masa yok işte ya. Arkadaşlar internete baktım, herkes bu masayı kullanıyor. Biz de kullanacağız. İki tane bundan aldım. Sonra PlayStation aldım. İki tane de bundan aldım. Dört tane de bundan alacağım. Bir, iki, üç, dört. Dört tane aldık değil mi? He. Dört tane aldık. Bir de ekran. Yani pahalısı hangisi abi? Bundan aldık, şimdi sipariş et. Hı. Gelirken onlar biz de tuvaleti süpürelim, pislikler. Temizleyelim yani. Ya geldi mi bizimkiler? Allah! Ekranda siyah gözüküyorlar. Alalım arkadaşlar. Koltukta sipariş edelim. Son model koltuk olacak yani. İkinci elcide var mıdır lan koltuk? Niye öyle vurgu yaptın ki?
Ya reklamının da senin de. bin altı yüz lira bir tane koltuk. Tövbe estağfurullah. Aha, kartla temassız da veriyormuşlar. Biz bir de o eşyalar gelene kadar biz şey de yapalım. Odalara klima, klima alalım. Klima, klima. Ama fena klima. Ne de olsa Poyraz ödüyor değil mi? Bir, bir adam varmış, onu döveceğiz. Trump mıydı neydi? Bilgisayarda yeşil sıfatı var. Trump'ın sıfatı yeşil bilgisayarda. Ama bulabileceğim o Trump'ı. Nerede lan? Aha na. Gel şimdi. Tek yedi lan. Evsiz ne konuş. Gidebilsem aşağı. Otomatik olarak onaylamıyor mu la bu? He, onaylamıyormuş. Kalktı. Çok teşekkür yaptım. Çok teşekkür yaptım. Önemli. Yarın size çok uzun zamandır üzerinde çalıştığım bir şeyi anlatacağım. Tamam hadi. Siparişler gelmiş. Sipariş gönder la kari. Mısın anne sen hadi. İnşallah gelmiş. Oha. Otomobilimiz yerli direksiyonda dünya Hmm. Başarı kitaplar. on dokuz dolar bir şey değil. Ve oha ne diyorum. Şuraya bakalım. Evet, yatıyor değil mi? Evet. Koy boyla. Bir önceki bölümde söktüğümüz adam. Allah ne yapayım. Her şey de güzel ha benim ha. Bir öncüyle konuşalım. Ben gidiyorum yatıyorum hadi Allah'ım ya. Ama yemek yiyeyim. Enerjimiz yükselsin arkadaşlar. Enerji. Full'den enerji. Full'den enerji. Kalktık enerji. Yemekleri fullledik enerji. Kapıyı örttük enerji. Kapıyı asansörü açtık enerji. Birinci katı seçtik enerji. Gidiyoruz. Ben yanlış yeri seçmişiz enerji. Gidiyoruz de dükkana enerji. Dükkan nasıl işletiyor enerji. Koşa koşa geliyorlar dükkanıma. Koşa koşa. Nerede bekle sakıyor? Lan geçsene. Parça iptal. Gelsin oraya. Hıyar. Bak bak kestirmeden gidiyor. Kestirmeden nasıl? Lan şeyin içinden geçiyor. Ben geçebiliyor muyum? İnşallah.
Bu nasıl bir sanayiciydi? Bakak lan derecesi kaç? yirmi beş güzel. Tam da Erzurum'un plakası ha. Alayım onu. Ankara dursun da gitti. O sen nasıl oraya gidebiliyorsun ya? Zengin oldum ya la. Zengin oldum ya la. Bitcoin'e basayım mı arkadaşlar? Dayak yemek istemiyorum. Üzerine basayım. Ey buradan sıfatına. <laughs> Ne? Özel hesaplarınıza giremeyen bilgisayar virüsü var. Sevmiyorsunuz, sevmeyin ama. Virüs taramayı yapak ya bilgisayarlara. Virüs virüs varmış hıyarlarda. Taransınan virüsler de. Abi koltuklara unuttuk biz abi, koltuklarda götürüyoruz. Çekil. Hızlandırmış bir şekil yapayım. Buraya hep Play- PlayStation doldurayım, hemen geliyorum. Hızlandırılmış şekilde göreceksiniz yani. Bilgisayara oturduğum gibi. Ha dur abi, virüs tarama bitsin başlayalım hızlandım. Ve bitti. Kapat. Şimdi biz hızlandırılmış şekilde başlayalım.
Ve arkadaşlar şu an şeyi bitirdik. Neydi onun ismi? Hepsini satın aldık. Dizmeye geçeceğiz. Yani düzenlemeye geçeceğiz. Çok fazla almış olabilirim yani. Çok almış olabilirim, artabilir. Ondaki geldiğe satarız ya. Ne oldu buna? Beyaz S B B L var. Vuramıyorum da polise. Unutmuşum ya. Koltukları almayı unutmuşum. Kaç tane koltuk alacağız? bir, iki, üç, dört, beş tane de koltuk alacağız. beş tane koltuk almayı unutmuşuz ya biz. Pardon, Dection. beş tane koltuk alacağız. Ben sanki almıştım ya bir. beş tane koltuğumuzda. Gelene kadar <clears throat> video durduruyorum. Gelsin hemen gelsin yapacağım. Ve geldi arkadaşlar eşyalar.
Ve arkadaşlar bitti. Ben sadece dükkanı kapat, adam bomboş bir yer oynuyor bunda. Kim oynuyor? Bu oyunun adı ne var? Clash Öyleyse Metin iki olabilir. Ve bunlarla da işim bitti arkadaşlar bunlarla. Şimdi bizim kaldı işimiz bilgisayarları pahalatmak. Nasıl edeceğiz bunları? Adamlar oynuyor kanka. Lan alamadım. Allah senin belanı vermeye. Adam gider tabii ki ya. Alamıyorum ya. Bu da bitti. Dükkanı kapatak yeter. Kanka dur dur, ben çok uğraşıyorum. Sen niye like atıp abone olmuyorsun ki? Çabuk like atıp abone ol, videoya başlayalım. Dediklerimi yaptıysan o zaman hemen videoya geçebilirsin. Şunu niye fullleyemiyorum ya ben? Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Gördüğünüz gibi her şeyi fullledik. Yani final bölümünde sonu böyle oldu. Hani biz de yani şey ettik yani. Final bölümü özel bir saatlik yaptık neredeyse. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay diyorum. Bay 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 bay. on gigabayt olacak lan bu video. Bay bay. <laughs>